Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim evde pamuk gibi yumuşacık bir cupcake tarifi. Kendi cupcake kağıdınızı evde hazırlayarak harika yumuşacık çikolatalı cupcake'ler hazırlayabilirsiniz. Nasıl yapmışım? Hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle cupcake kağıtlarımızı hazırlamakla başlayalım. Ben böyle desenli olan e, kağıtlardan kullandım. Ama normal standart böyle beyaz e, yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Öncelikle böyle uzun uzun olacak şekilde katlıyorum ve katladığım yerlerden kesiyorum. Sonrasında e, kare olacak şekilde keseceğim ve bunları e, muffin kalıbıma yerleştirip e, çok güzel cupcake kağıtları elde edeceğim. Gerçekten bu yöntem şahane. Evde sizin de e, böyle kağıtlarınız yoksa bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, kare olacak şekilde kestikten sonra dört kenarında çok fazla ortaya gelmeden kesiyorum. Evet, şimdi cupcake kağıtlarımın içerisine kağıtlarımı bir su bardağı kullanarak yerleştiriyorum. Benim kalıbım biraz geniş. Eğer su bardağı büyük gelirse bir çay bardağı ya da böyle iyice bastırarak ve sıkıştırarak şekil almasını sağlayalım. Evet, bu şekilde on iki tane kağıdı yerleştiriyorum ve sonrasında kekimi hazırlamaya geçeceğim. Gerçekten görüntüsü inanılmaz şık oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. Kekimiz için iki tane oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ekleyip köpürene dek en az iki üç dakika boyunca mutlaka çırpalım. Yaklaşık iki üç dakika çırptım. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle e, krem şanti kıvamına geldi neredeyse. Köpük köpük oldu. Şimdi üzerine diğer sıvı malzemelerini ekleyebiliriz. iki yüz milimlik su bardağı ile bir su bardağı süt, yarım su bardağı da ayçiçek yağı ekliyorum. Ve mikserin en düşük devrinde şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine iki su bardağı un ekleyeceğim. bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilini ekliyorum. Düşük devirde bu malzemelerimi karıştırıyorum. Dilerseniz bu keki kakaolu olarak da hazırlayabilirsiniz. Un miktarını biraz azaltarak iki yemek kaşığı kakao da ekleyebilirsiniz. Ben sade çikolatalı bir cupcake hazırlayacağım. Güzelce çırptıktan sonra üzerine bir küçük çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Ve bir spatula ile karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra e, mikser kullanmayın. Damla çikolatanın her yerine eşit bir şekilde dağılmasını sağlayalım.
Güzelce karıştırdıktan sonra artık kek hamurumuzu hazırladığımız cupcake kağıtlarına koyabiliriz. Şöyle birer parmak aşağıda kalacak şekilde dolduralım. Çok fazla da böyle tıka basa doldurmayalım. Verdiğim ölçüyle tam on iki tane dolu dolu e, keklerim hazır oldu. E, ne arttı ne de az kaldı. Tamamen on iki tanesine yetti. Bu cupcake kağıtları dediğim gibi piştiği zaman görüntüsü muazzam oluyor. E, ve evde her zaman e, kağıtta bulunmadığı için bu fikir gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. Ben üzerlerine e, koymak için böyle sütlü çikolatayı küçük küçük olacak şekilde doğradım. Normal tablet çikolata bu. Böyle gelişigüzel doğradıktan sonra üzerlerine beş altı tane yerleştiriyorum. Bu da inanılmaz lezzet ve görüntü katıyor. Bu arada mutlaka fırını öncesinde ısıtalım. yüz yetmiş dereceye ayarlayalım. Ee, yaklaşık yarım saat içinde çok güzel bir şekilde kabarıp pişiyor. Alt üst ayarlı yüz yetmiş derecelik fırında pişirdim. Ve gördüğünüz gibi pufidik pufidik kabardılar. Yaklaşık otuz dakika sonra keklerim çok güzel bir şekilde kabarıp kızardılar gördüğünüz gibi. Hemen sizlere şöyle fırındaki halinde gösterip, e, fırından alacağım ve on on beş dakika dinlendikten sonra tabii ki iç dokusunu ve son halinde göstereceğim. Evet, keklerimi fırından aldım. on beş dakika dinlendirdim ve hemen sizlere şöyle güzelliğini göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık dokusu, e, ve lezzeti var. Bol çikolatalı enfes bir tarif oluyor. İster çocuklarınızın okul beslenmesi için, ister çay saatleri için hazırlayabileceğiniz bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iç dokusu da bu şekilde. İçine koymuş olduğumuz damla çikolata eşit bir şekilde dağılmış. Görüntüsü ve lezzeti inanılmaz güzel olmuş. Pamuk gibi yumuşacık, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili soru, görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.